Bugün AltılıMasa toplantısını yaptı. 9. toplantısını yaptı. Muhalif işte Masum Türker diyor artık medya ikiye ayrıldı. Bir muhalifler, candaşlar var, bir yandaşlar var diye. Emre Cemil Ayvalı'ya bu Altılı Masa'nın toplantısını sormadan önce hafta sonu toplantınız vardı.
Evet.
Oraya da bütün gazetecileri çağırdınız galiba.
Evet.
Nasıl oldu katılım? Yani CHP'li gazetecileri de çağırdınız diğer siyasi görüşlerden de onu sorayım. Çünkü Altılı Masa'nın toplantısına da oradan katılanlar var. Nasıl değerlendirdin hocam?
Evet. Şimdi Türkiye Yüzyılı'na da çağırmıştık. Buraya da çağırdık. Tabii katılmak isteyenle katılan arasında bir makas var.
Öyle mi?
Çünkü kendi firmalarında, kendi medya kuruluşlarında da ciddi baskı görüyorlar. Son dakika iptal edenler oluyor. Ama yine de katılım vardı. Ve hepsinin hani çok ciddi noktada bir hem atmosferden hem hala teşkilatın diri olmasından. Çünkü zaman zaman kendi medyalarında o kadar farklı bir Türkiye'yi konuşuyorlar ki gerçeklikle bağını yitiriyorlar. Bu programlar biraz gerçekliklere dönmesi açısından da iyi oluyor. İşte daha yeni şimdi Twitter'da da denk geldim. Yani Barış Yarkadaş bu toplantıyı çok ilginç bulduğunu söylemiş. Altılı Masa'ya da tabii bizim bu davetlerimizden sonra onlar da sanırım daha önce işte kendilerine göre eleştirdikleri gazetecileri çağırdılar. Bir olgunlaşma süreci inşallah devamı gelir.
Ama Ekrem İmamoğlu mesela Nagehan Alçı'yı götürmüştü Karadeniz gezisine.
Tabii.
Büyük olay oldu.
O biraz şey ama tabii Nagihan'ın pozisyonu öyle çok muhalif de sayılmıyor şimdi orada.
Aslında NagehanAlçı son dönemde hep şeyle.
Ya onu evet.
O bile tartışma konusu oldu. Yani ama
Yalnız bir şey var. Bir araştırmacıyla cumartesi günü görüştüm. Araştırmacı bir de medyada hangi insanları görmek istiyorsunuz araştırması yapıyor.
hı,
Ve dedi ki en fazla görmek istediklerimin arasında çıkan her kesimden Nagihan Hanım çıkıyormuş.
çıkabilir canım, o ilgi çekebilir yani orada bu evet.
Yani çok ilginç. Böyle hani bazı şeyler çıkmıyor dedi. Yani medyanın kim görmek istiyor diye araştırma.
Kızan da izlemek istiyor olabilir. Bazen öyle oluyor insanlar.
Efendim?
Hani kızdığını da izlemek istiyor olabilir insanlar bazen. Ondan eğleniyordur.
Bilmiyorum. Yani bana söylediği o.
Hı hı.
Ya o ta orada ona tabii itiraz edecek halimiz yok.
Doğrudur.
Onun gibi diyelim ki 10 tane gazeteci görmek isterlerdi. Olabilir. Evet. Burada tabii Nagihan'ın oraya çağrılması biraz daha farklı diye düşünüyorum. Çünkü Nagihan
Ama konu şuydu yani neticede CHP taraftarları Nagihan'ı AK Parti'ye yakın diye düşündükleri için tepki gösterdiler İmamoğlu'na.
tepki gösterdiler. Evet, evet.
Konu bu. Yani Nagihan'ı konuşmuyoruz burada ama.
Ama ona rağmen AK Parti'nin işte Cumhurbaşkanı'nın daha doğrusu Türkiye yüzyılına muhalif görünen gazetecileri çağırıyor olması, hem de bir kişi değil birkaç kişi çağırıyor olması bence bir başlangıçtı.
Teşekkür de etti Sayın Cumhurbaşkanı. Teşekkür ediyoruz gelenlere de dedi.
Evet. Bir başlangıçtı bence, olumlu bir şeydi.
Artık
Dün şeyde de İstanbul toplantısında da yine muhalif gazeteciler çağrılmıştı. Orada da çok gelen olmadı. 4-5 kişi geldiler. Bence de
ya akreditasyon sorunu yalnızca hükümete dair bir sorun değil. Onu görüyorum net bir şekilde.
Değil. O şöyle, ben bir gazeteciyle çok muhalif tabanda da böyle Çok okunan bir gazeteciyle diyaloğum şöyle olmuştu.
tabii.
Son gün iptal etti. Dedim niye gelmiyorsun? Sonuçta burada bir adım atılıyor ve her ortamda gazetecilik yapmak istediğini söylüyorsun. Dedi ki ya biz haber yapmaya geliyoruz, haber olduk. Ya iktidar kanadından işte çağırdık, ettik, devamlı bunun üzerinden bir PR faaliyeti gördün mü? Yok, daha çok siz konuştunuz. Diğer taraftan gazetecilik yapmak istersen arka tarafta akreditasyon da var. Orta alanda rahat et diye zaten siyasiler tribüne çıkmış. Kaldı ki istediğin kişiyle git, konuş, canlı yayın yap. Derya Deniz, bakanlar orada, vekiller orada. Ya dedim hiç topu bu tarafa atma. Kendi medyanızdan ciddi noktada baskı görüyorsunuz. Ve bu iklim sizi buraya gelmenize engel. Yani gazeteci özgürlüğünü konuşacaksak, yani tek taraflı hamaset üzerinden değil, biraz da bu öz eleştirilerle ve haklısın dedi. Böyle bir iklim burada da var. O yüzden gelemiyoruz dedi ve hemen hemen hepsi bu noktada ciddi bir baskı altına alındı kendi medya kuruluşları tarafından.
Evet, bu ortamın artık bitmesi gerekiyor. 10 yıl önce böyle değildi. Hepimiz bütün kongreleri izliyorduk. Evet. Bunun üzerinden de ama gazetecilerin kendisinin haberi olmaya başlaması da ilginç bir alan yarattı.
<laughs> Enteresan.